Devlet e, bugüne kadar Aleviler üzerinde uyguladığı asimilasyon politikalarına yeni araçlarla devam ediyor. E, her, her dönem farklı biçimlerde olsa da e, bu asimilasyondan, asimilasyon politikalarından vazgeçmiyor. E, bu, bunun en yeni örneği e, Ağustos ayında Hacı Bektaş Veli dergahımızın bulunduğu yerde Alevi gençlerine yönelik e, açmayı düşündüğü, kurmayı düşündüğü e, kamp. dört yüz genci e, programa dahil etmek istiyorlar. Ve bunun için kurumlarımızı, cemevlerimizi arayarak genç isimlerin e, kendilerine bildirilmesini istiyorlar. İkincisi, Alevi dedelerinden oluşan bir grubu Kerbela'ya götürmek gibi bir projeleri, projelendirme var. Bu çok açık ve net, çok açık ve net bir asimilasyon e, programıdır. Bu, bu programın benzerlerini defalarca gördük. E, ama bu kadar kapsamlı, bu kadar organize, bu kadar önceden iyi düşünülmüş bir asimilasyon politikasıyla yeni karşılaşıyoruz. Çünkü şimdiye kadar gençlerimizi, çocuklarımızı okullarda, hatta kreşlerimize varıncaya kadar zorunlu din dersleriyle asimile etmeye çalıştılar, beceremediler. Camilere götürmeye kalktılar, beceremediler. Şimdi kutsallarımız aracılığıyla, kutsallarımıza götürerek e, Alevi dedelerin hassasiyetlerini de kaşıyan bir yerden bu asimilasyonu bizim ulularımız, bizim kutsallarımız üzerinden yapmaya çalışıyorlar. Bunu asla ve asla izin veremeyiz. Bunu asla ve asla kabul edemeyiz. Ne gençlerimize ne dedelerimize bu operasyonun bir faydası olmayacak. Gençlerimiz bunun bilincindedir ve bu, bu programları, bu projeleri ellerini tersiyle iteceklerini biliyoruz. Bununla da yetinmiyorlar. Özellikle Dersim coğrafyasında, Dersim coğrafyasında e, çok ciddi bir e, asimilasyon politikası devam ediyor. Yıllardır süren bir e, asimilasyon politikası. Özellikle yolunda yoldan çıkmış, yolunu şaşırmış, sözüm ona tırnak içinde Alevi dedelerini, e, cemevi yönetimlerini vesaire yanlarına alarak bu, bu politikayı sürdürüyorlar. Bunun için de çok net bir şey söyleyebilirim ki, e, evet Dersim'e sefer olur ama zafer olmaz. Bunu Dersimliler de bilir, Aleviler de bilir. Şimdi bugünlerde gençlerimize yönelik, dedelerimize yönelik yapılan bu operasyonların e, karşılığında şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki, kendilerine de ifade ettik, dün İçişleri Bakanlığı yetkilileriyle görüştük. Şunu çok net söyleyebiliriz ki, nasıl ki imamların, nasıl ki Sünni canların e, ke, e, Kabe programlarına, hac programlarına İçişleri Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Spor Bakanlığı karışmıyorsa, nasıl ki onları Diyanet üzerinden bu programları gerçekleştiriyorlarsa, ne oldu şimdi size ki Alevi kurumları dururken, bizler dururken bir anda aklınıza geldi hünkârımızı gençlere tanıtmak istiyorsunuz. Eğer hünkârımızı çok düşünüyorsanız e, Hacı Bektaş Veli dergahını Alevilere teslim edin. Alevilere verin ve eğer hünkârı tanıtmak istiyorsanız Sünni canlara, tanımak isteyen canlara tanıtın. O görev Bizimdir. Asla ve asla dedelerimizi de, kurumlarımızı da, gençlerimizi de size böldürtmeyeceğiz. Bunun, bundan kesinlikle geri adım atmayacağız. Kararlıyız ve bu tür projelerin, bu tür programların maksatlı olduğunu biliyoruz. Buna izin vermeyeceğimizi dosta düşmana haykırmak isterim.